İşin gerçeği. Burada 50 milyar dolar bir para 1 milyondan fazla konutu yenilemeye yetiyor dedi Gökhan Günaydın. Doğrudur. 50, yani 1 milyon da olur, 2 milyon da olur. Bu hesaba kitaba bağlı, üreteceğim metrekarelere bağlı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 1+1 konutları, 1+1 konutları gereksiz görüp 3+1, 4+1 konutları yapılsın dediği zaman bu 1 milyon konut olur, 1 milyon 3+1 konut olur, efendim 500 bin konuta iner. Ama insanlara 3+1, 4+1 konut yerine kalkıp da 1+1, 2+1 yaparsanız bu 2 milyon konuta çıkabilir. Barınma sorunu pratik çözebilir. Türkiye'de o kadar fazla bir savurganlık var ki 2 kişilik aile 400 metrekare konutlarda oturabiliyor. 150 metrekare, 200 metrekare, 300 metre konutlarda oturabiliyor. Gerçekten ciddi bir şekilde savurganlık Türkiye Cumhuriyeti tarihinde görülmemiş nitelikte şu anda. O kadar savurganlık var ki yola çıkıyoruz, yolda gideceğiz. Ondan sonra trafik berbat, herkesin arabası var. Her evde, yani her evde kaç kişi var diyelim? 3 kişi var, 3 tane araba var. 4 kişi var, 4 araba var. En az 2 araba var. Her ev derken de tabii ki çok kişinin arabası yok. Yani ciddi bir savurganlık içerisindeyiz. O 1 milyon konut yapılır dedi ya Gökhan Günaydın. 1 milyon değil, 2 milyon da konut yapılabilir. Bunun hesabını gelin bizlere sorun. Bize o 50 milyar dolara kaç konut yapılacağını sizlere söyleyelim. Yani arsayı devlet karşılarsa 2,5 milyon konut yapılır 50 milyar dolara.